Travmatik bir deneyimin zihinde bıraktığı derin izler doğru yöntemlerle silinebilir mi? Travma sonrası stres bozukluğu, deprem, kaza, cinsel istismar veya savaş gibi kişide derin iz bırakan olayların ardından gelişebilen bir bozukluktur. Bu bozukluğun yaygın belirtileri arasında travmatik anıları tekrar yaşama, olayla ilgili durumlardan kaçınma, sürekli tetikte olma ve duygusal dalgalanmalar yer alır. Tedavi edilmediğinde intihar eğilimi, kendine zarar verme, kişilik bölünmeleri, öfke patlamaları, bağımlılıklar ve sosyal uyum güçlükleri gibi ciddi sonuçlara yol açabilir. Araştırmalara göre davranışçı yaklaşımlar, duyarsızlaştırma teknikleri, psikodinamik yöntemler ve hipnozun birlikte ya da ayrı ayrı kullanımı tedavide olumlu sonuçlar vermektedir. Hipnoz özellikle cinsel travmalar, doğal afetler, savaş ve kazalar sonrası ortaya çıkan stres bozukluklarının tedavisinde uzun yıllardır etkili bir tamamlayıcı yöntem olarak uygulanmaktadır.